Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Piggy oynayacağız.
Evet arkadaşlar, Piggy oynuyoruz.
Ve şimdi başlıyoruz. Ben başladım. Berkay ölmüş sanırım diyorlar.
Evet, ben öldüm. Hayalet olacağım. <laughs> Wow, merhaba.
Kaç, kaç, kaç.
Baksana bak kim var arkanda.
Görmüyorum Berkay.
Hayalet.
Allah! Şunu nasıl alacağım?
Anahtar üstüne tıklıyorsun.
Aldım.
Ben bakayım mangol anahtarından nereye açılıyor. Piggy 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 Piggy. Ben duvarlardan da geçebiliyor muyum?
Şuraya girelim arkadaşlar.
Ben duvarlardan geçmem lazım hayaletim.
Aha mermi arkadaşlar.
Mermi alma, lazım olmayacaksın.
Mühimmat.
Silahın yok, mermi alma, git anahtarı al.
Anahtarla ne yapacağım?
Ben çadırın içine girmeyi unutmuştum.
Arkadaşlar Piggy çok da oynamam. İşte bilmiyorum Allah.
Aa burada yeşil var. Silah adam bulmuş, burada yeşil anahtar var. Gel al istiyorsun.
Yok bilmem Berkay.
Oğlum yeşil anahtar var.
Arkadaşlar gördünüz mü? Duvarın içinden geçtim Allah.
Kapı açıldı, git kaç.
Nereden? Nereden kaçayım?
Şuradan geçti oğlum, şuradan. Gel, gel. Ha, gel gel gel. Şu arkanda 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 arkanda.
Ne var?
Şurasında. Kaçma için mekan vardı. Ha, gel oradan. Neredesin bilmiyorum ki.
Burada mı?
Yok orası değil.
Allah arkadaşlar gittik ya birinciden.
Dedim oğlum arkana bak diye. Neyse oyna de. Şimdi
Kaçmışlar bunlar benle. Berkay ölmüş.
Oyundaki oyuncular ne?
Intermissions.
Dur oğlum, lobiden çıksana bir. Ha, tamam gir.
Lobideyiz.
Bekle. Bence
Birinci bölüm ya.
Bölüm 1, bölüm 1. Bölüm 1 dedim ya.
Birim bir.
Bölüm 1. Bölüm 1 seçilecek çünkü herkes 1-1 vermiş. Evet Piggy, Allah adam üçlük yaptı. İlk önce biz seçtik. İşte bu.
İşte bu arkadaşlar bölüm bir.
Evde oynayacağız.
Bence arkadaşlar bot, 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 bot.
Oyuncu, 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 Oyuncu.
Bence bot ya. Biz hepimiz oynayalım. Belki ben geldim.
Haini mi seçsin?
Yok arkadaşlar.
Tamam tamam hadi bot olsun.
Bot olsun arkadaşlar.
Ama sen olsun ama böyle olmuyor ki.
Bot olsun ya zaten. Bot.
O hain seçim. Birimiz hain olacak. Oo, Gösterme gösterme gösterme.
Oha. Arkadaşlar Piggy kim?
Piggy kim olacak? Ben olacağım.
Burası gölge Piggy'nin. En son
Burası George Piggy'nin en son görüldüğü yer.
O ses de neydi?
Kabul edeyim ya.
Oh my god dostum, o neydi?
Allah!
Allah kafam.
Arkadaşlar kabul ettim yani. Bilmiyorum niye attı ki arkadaşlar. Şimdi gidelim. Berkay gel.
Ben engelledim onu.
Biri hain ya. Biri hain. Ben değilim.
Kapıyı kapatma oğlum, okey. Bir hainse ya çocuk ya da başkası.
Sen hain misin?
Ne bileyim ya.
Hem de domuzcuk nerede ya?
Neyse boş. Hain olacak oğlum birisi.
Domuzcuk nerede ki?
Sen benim ne olduğumu boş ver, okey mi?
Ok ok. Domuz nerede uyandı bilen?
Ben ne bileyim oğlum, Bodrum'da kalmıyor. Allah geliyor. Bismillah, bismillah.
Yeşil odayı buldum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Açayım şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne var burada?
Geliyor.
Kırmızı anahtar.
Allah.
Berkay. Söyle neydin? Nerede domuzcuk? Gelme. Hain kimdi?
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Domuzcuk nubun arkasında. Oha bir türlü yakalıyor. Oo çalımlara bak lan. Oha bu ne çalım. Oha adam cidden çalım atıyor. Oha. Yok ebesinin. Vay anam vay babam. Lan çocuk futbolcu çıktı birader. Bir çalım attı, bir çalım attı. Ekran ışığını kırıldı bu.
Berkay biliyor musun nerede ya?
He biliyorum. Şu anda Bodrum'dan çıkmıştı.
Allah.
Ne oldu? Bir şey mi düştü? Bir şey mi düştü? Kaç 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 kaç. Ne biliyor musun? Ha oradan mı?
Siyah anahtarı ne yapacağım ya?
Aşağı düştü, aşağı düştü. Aşağı düştü. Bacağım kırıldı. Ben düşsem var ya bacağım kırılır. Sırt gibi düştü diyor. Babanın kapısını kesin oynamıyor. Burada yeşil, burada şey var. Burada hani böyle yapınca işte tornavida gibi bir şey var. Gel al şunu. Yukarı çık en üst katta.
Bunlar ne mermi var.
Ya geçme şuradan Allah aşkına Mehmet, değil mi? Kayra çabuk gel şuna. Şunu al çabuk gel. En üst katta. En üst katta al şunu. Sonra şu beyaz anahtarı bulun, kaçın şuradan. Ben beyaz anahtarı alayım bari.
Bu arada domuz kim?
Ne bileyim. Burada varmış.
Nereye gideyim dedin?
Ne yapıyorsun?
Üst kata mı gideyim?
En üst kata çık.
Çıktım.
Orada yer olacak. Açılmış bir yer.
Domuz geliyor ya.
Domuz geliyor ya. Ha, oraya gir. Orada o tornavidaya gelmiyor şu an. Tornavidaya al.
Ne olmuş bu?
Ne yapıyorsun? Niye almadın tornavidayı?
Tornavida mı vardı nerede?
Çekici almışlar. İşte şurada bak şu. Bunu al. Getir onu kapıya koy. Bir tane daha bir şey kaldı. Beyaz anahtar. Onu da bulursun zaten. Piggy geliyor buraya, yapma. Çocuğun arkasında Piggy var.
Nereye geliyor?
Çalıncı çocuğun arkasında Piggy var. Yine çalım attı Piggy'ye.
Nereye?
En üst katta. Piggy yine çalım attı. Gel en üst kata yapabiliyorsun.
Arkadaşlar çalımcı çocuk var.
En üst kata, en üst kata, en üst kata.
Ben
Oha. Lan Piggy ne yapıyor? Çocuğa Piggy neler yapıyor öyle?
nerede lan peki?
Artık bir şey söyleyeceğim, çocuk öldü. Ya da o kız bir şey öldü. Çocuk hala ölmemiş. Oha, Piggy ne yaptı? What the hell is that? Lan bu hile mi? Ne yapıyor lan?
Arkadaşlar ne yapıyor ya?
Hile mi?
Berkay'ın ekrandan izledim de çocuğa. Çocuk hile.
Hayda, Piggy bıçaklıyor lan bu. Kanka bu hile gibi bir şey. Engelle onu, engelle onu. Engelle onu, vallahi hileci o, engelle. En üst kata, en üst kata, en üst kata, en üst kata, en üst kata. Onu bana arkadaşlık yerine gir, oradan engelle, hileci olabilirsin. Ekleyebilir kanka. Ha gir oraya. Git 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 orada.
Allah biri gitti.
Allah, çocuk öldü. Al oradakini, çekici alma diğerini. Heh, in aşağıya. İn aşağıya git, o kapıyı aç. Kapıyı.
Nereye indim lan?
Dur ben yavaştan gideyim. Gel buraya, şu kapıdan geç. Çocuk hala ölmüyor. Kapıdan geç. Hain. O çocuk haindi.
O yüzden Piggy hiçbir şey yapmıyordu.
Evet. Ben diyorum çalıntı.
Arkadaşlar Berkay zor oldu az önce.
Ne diyor lan?
Hain.
Arkadaşlar ne yaptı çocuk? Bu arada şuraya gir. Çocuğu engellemelisin ama dur sonra.
Engelleriz.
Çocuğu arkadaşlar.
Arkadaşlar Berkay az önce zor oldu çocuk. Çocuk futbolcu değilmiş.
Ev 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 ev.
Ev bence de ya. Her şey çocuk. Evden bir kaçsak arkadaşlar.
Oğlum başka yere gidelim ya bence.
Dur ya dur evden.
Keşke başka bir seçsek.
Neyse ya. Arkadaşlar yine geldik.
Haini seçelim bence.
Yok ya, hain bot seçelim bence ya.
Ya bence hain falan seçelim.
Yok, hain de az önce kaçacaktım. Hepsi ne göre oldu ya. Hain
Ben hain seçiyorum.
Ne hain ya. Oha lan, adamlar hepsi bot seçtiler.
Yok, biri seçmedi, biri bot seçmedi.
Bir enfeksiyon seçmişler.
Kayra hep yalan söylüyor birader.
Ben seslendireceğim.
Tır.
Zor. Öldüm.
Ah kafam.
Arkadaşlar şimdi her şeyi çözdük. Ha.
Şimdi her
Kurbağalar bakıyor.
Ben yolda gidiyordum. Kurbağa vak dedi. Ben yerde kendimi buldum.
Aa, burada az önce yeşil anahtar vardı.
Şimdi yok mu? Çok şaşırdım. Vallahi inanamazsınız.
Neredeyim lan, tuvalet?
Odamızda.
Tuvalette o pembe anahtar ne işe yarıyor ya?
Ne bileyim lan ben.
Arkadaşlar pembe anahtar ne iş?
O mutfağa bak. Piggy'nin mutfağı çok zengin.
Allah.
Ne oldu? Piggy'yi mi gördün?
Gelme lan domuzcuk.
Aa, yeşil anahtarı buldum biraderler. Piggy'nin bahçesi de varmış.
Var ya. Piggy bug'da mı, ne yapmaya çalışıyor bu?
Allah! Şerefsiz ya. Allah!
Ne oldu? Piggy geliyor.
Arkama takıldı.
Yukarıda ne var ya?
Çıkmıyor. Gabriel oyala şunu. Allah! Gelmesin buraya. Kapat.
Geliyor geliyor geliyor.
Kapıyı Allah! Kaç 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 kaç. Geliyor, kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Yukarı kat. Lan! Kapı açılmıyor. Açtım açtım.
Kırmızı anahtar kimde bu arada?
Bilmem. Allah, kim gitti?
Kimin girdi? Şu odayı açayım.
Tuvaletteyim.
Yeşil anahtarı açtım, kırmızı buldum.
Ne? Kırmızı yukarıda.
Biliyorum.
Allah, Piggy geliyor yukarıya.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Beni gördü. Atlasana oradan aşağıya.
Yeşil anahtar lazım mı?
Hayır, açtım kapıyı oraya. Ben zaten koydum onu. Kaç kere Piggy geliyor.
Nereye?
Kaç kaç, buradan Piggy geliyor.
Yok ki.
Geliyor oğlum arkada. Şurada şurada şurada.
Allah!
Kaç be, al sana.
Kaç kaç, yukarıya yukarıya kaç. Yukarıya.
Arkadaşlar Piggy'yi zortlatacağız da. Aç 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 aç.
Piggy de geliyor arkamızdan.
Aç. Yok aç aç.
Ne var burada? Ne var? Mavi al. Sen şu tornavida
Geliyor. Geliyor.
gelsin, maviyi aldık mı? Mavi anahtar bahçedeydi galiba. Gel bak.
Evet bahçede.
Bahçesi nerede Piggy'nin?
Bilmem.
Buradan değil de ne bileyim ya.
Şuradan.
Ha, buradan gel. Mavi anahtar bahçede.
Ben birinciden burayı sandım arkadaşlar, çıkışmış.
Evet.
Zortlattım. Mermi. Kaç kaç.
Yakalayamadı. Zor oldu Piggy. <laughs> Üste çıkıyor.
Arkadaşlar pembe anahtar nereye açıyor?
Şuraya ben çıkacağım.
Üste çıkıyor mu?
Tamam ben de buraya çıkacağım.
Ne de var? Beni kovalamasın. Bende önemli şeyler var. Ben gidiyorum. Senin orada galiba arkandan geliyor.
Torunu.
Dikkatli ol. Gel bakalım.
Allah'ım ya.
Allah, sen onu kazanıyorsun.
Arkadaşlar bu piki çok yalancı bir şey ya.
Hala çok bana yardım etme yapıyorum.
Bu arada sen gitsene şeye.
Yapıyorum. Kata geliyor. Piggy üst kata geliyor. Gelsene.
Bir şey diyeyim mi Berkay? Şu yukarıdan neredeydi?
Allah, Piggy üst kata geliyor.
Çekici al, çekici. Çekici al, aşağı katta orada odunlu bir yer var, orayı aç.
Tamam.
Gel şuraya.
Allah geliyor, Allah geliyor.
Arkadaşlar Piggy boost basmış bu arada. Nitrosu var Piggy'nin. Arkadaşlar Piggy Allah. Allah. Aa, sen oradan geliyor, oradan geliyor. Oradan geliyor.
Allah, çalım atıyor bir de şerefsiz ya.
Arkadaşlar
Ben de çalım atarım.
domuz Piggy'nin arkadaşlar nitrosu var. Turbo.
Açtım şu kapıyı.
Geliyor geliyor.
Ya ne bana niye yapışıyorsun?
Şuradan bu arada şuradan çekici alıp aşağı kattan bir yerden açmalısın şey.
Biliyorum.
Geliyor geliyor. Bu arada engelliyorum onu. Gelmiyor gelmiyor.
Engellesene.
Şuradan mutfağa yukarı çıkıyor. Yukarıya gidiyor. Aşağıya mı? Burada kaldı. Buradan yukarı tarafa gidiyor.
Tamam.
Kızı mı gördü? Kız gerçek mi?
Kızdı mı oyunda hala?
Mal lan kız. <laughs>
Arkadaşlar gördünüz.
Sadece anahtar ve şifre kaldı.
Açtın mı altı?
Evet, çekicileri açtım.
Bu arada şifre.
0 0 0.
0 0 0.
Evet. 0 0 0.
Kırmızı çarpma lazım değil.
Şifre.
0 0 0.
Açtın mı? Doğru değil mi? Şifreyi zaten girmişler.
O beyaz anahtar lazım. Nerede o? Kız kız, sonunda birisi daha varmış.
Kızın arkadaş
Arkadaşlar, Piggy Berkay bayağı bir zortlattı.
Arkadaşlar, Piggy duvara girdi. Video bu kadardı. Bu arada 20 dakika falan oldu video şekilde. Yani oyun çok güzeldi ve bay bay.